Gelinlerim, ayağa kalkalım. Haftanın ikinci günü geride kaldı. Günün en yüksek puanını alıp çeyrek altın kazanan gelini açıklamadan önce buraya bir eksi iki ile geldim.
Hah, gördün mü diyor.
Lafı da uzatmayacağım. Tuğba, eksi iki senin kabağını yaktın. Misler gibi kokuttun ve bu görsel tiyolaşmaya giriyor. Maalesef eksi iki. Nasıl böyle yapıyorsun? Nasıl bu kadar yakıyorsun? Soğanını unutuyorsun. Acaba bugünlerde canım bir şeye mi sıkkın?
Benim motivasyonumu girerken düşürdüler
Yok yok.
Evet.
birleşip burada. Sonra o yandı. Ben ne yaparım? Gelinimin motivasyonu düştü derim, en kötüye veririm. Bir de tabağımı en çok kötüleyen Yeşim'in tabağını yiyen de o.
Gönül abla, bence bu konuyu bir düşün. En büyük zararı böyle yaparak birbirinize veriyorsunuz.
Uğraşsın.
Bak, liderliği Gönül Sultan sana sana konuşuyorum. Yeşime de kaptırdınız. Sonra cuma günü bir bakmışsın alkışlarla gidiyorsun.
Düşüyoruz. Umurunda değil ki.
Birbirinizi yemekten konsantre olamıyorsunuz. Şimdi hazırsanız günün en yüksek puanını alıp çeyrek altın kazanan gelini açıklıyorum. Açıklıyorum. Çeyrek altını kazanan gelin Melek.
Teşekkür ederim. Git git, o taksın taksın, öyle bir şey yapma. Ay dizlerim. Oturdum ya, dizlerim rahatsız.
Yola yürüyeyim ya buraya alayım.
Buyur. Tak. Tebrik ediyorum şekerim.
Teşekkür ederim, teşekkür ederim.
İkinci gününde çeyreği kaptın. Aferin Melek.
Çok teşekkür ederim.
Öyle kömür.
Yeşim, bir puanla çeyreği kaçırdın.
Tahmin ettim.
Aleyna, iki puanla çeyreği kaçırdın.
Takamadım.
Alkışlıyorum sizi.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Tebrik ediyorum. Bugünün puan durumu şöyle. Melek on yedi puan, Yeşim on altı puan, Aleyna on beş puan, Tuğba altı eksi iki dört puan.